Hepinize yeniden merhaba Queenlerim. Bugün minik bir çekiliş yapacağım ve bunun hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, bu minik çekilişimizden önce size bir konu söyleyeceğim. Arkadaşlar ben önceki Bahtsız Mor köpek çekilişimde, sadece köpeği çekilişinde sadece bir kişi kurallara uymuş. O da Mistik PKX'e. Buraya profilini ve YouTube sayfasını koyarım. Ona da abone olun, bana da abone olun. Arkadaşlar şöyle bir şey var ki kimse bu kurala uymamış ama sadece Mistik PKX'de yani buna katılmış. Bu yüzden ona teşekkür ederim. Aynı zamanda abone olduğu için. Bu yüzden neydi, müsait olduğum bir zamanda ona Bahtsız Mor köpeği vereceğim. Buraya tekrardan profilini koyayım. Şimdi yapacağım çekilişe gelirsek. Bu yapacağım çekiliş arkadaşlar çok güzel olacak. Çünkü genellikle efsanevi petlerle olacak arkadaşlar. Ben buraya bütün petleri koyayım size. Ve aynı şekilde şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir mor uzaylı blob, 3 tane joker sadık dost, 2 tanesi küçük, bir tanesi de yani 2 tanesi birinci seviye. Bir tanesi ise 5. seviye olmak üzere 3 tane joker sadık dost. Yani 4 kişilik bir çekiliş ve bir tane de şey ankası, Olimpos Dağı ankası hediye etti. 5 çekiliş arkadaşlar. Ben en iyisi buraya bütün petleri koyayım dediğim gibi. Böyle petler yapmayı düşünüyorum ve şartlarımız abone olmak, bu videoyu beğenmek. Aynı zamanda da bana arkadaşlık isteği atmanız. İsmim saqueenYT 200, pardon, kanal ismimi söyledim. Kanal ismimi söyledim yani arkadaşlar. Saqueen 220 ay 233. Neden söylemedim ya? Neyse. Bu kuralları yaptıktan sonra bu çekilişi kazanabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bu arada bu çekiliş gerçekten güzel olacak bence. Ama ben neydi, eğer daha çok fazla pet alabilirsem o zaman neydi, tilki kiti çekilişi yapmayı da düşünüyorum. Ben de hatta daha bugün aldım pet takasında. Bir tane takipçim bana neydi tilki kiti verdi. Yok pardon, takipçim değil, çok pardon, çok pardon. Ayıcık veren takipçimle karıştırdım.
İşte bir kız bana tilki kiti verdi, hem de binek. Ve ben o tilki kiti iki tane ayıca, bir Flem tilkisine ve Hello Kitty köpeğine, bir de ornitorengi aldım arkadaşlar. Ornitorenk de çok iyi bir pet değil <laughs> biliyorum ama en azından neydi, çok bir pet vermek istemedim. Çünkü o zaman benim de petlerim azalıyor ve size çekiliş yapmam daha çok zor oluyor. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Bence iyi olmuş arkadaşlar. Çok fena değil bu konuda. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu çekiliş kazanmanız için dediğim gibi şartları uygulamamız gerekiyor. Yani bu şartlar uygulanırsa yani alabilirsiniz bu petlerden. Ve arkadaşlar ben gelecek sefere bir şey çekilişi yapmayı düşünüyorum. Neydi? Hello Kitty köpeği, yani o kutulardan çıkan yani evcil hayvanları, sadık dostları size takas etmeyi düşünüyorum. Bir de ayıcık çekilişi de yapmayı düşünüyorum. Ben de yani bir iki üç tane bir iki üç tane ayıcık var. Yani o yüzden yani size ayıcık vermeyi düşünüyorum. Hatta şöyle mi yapsak? Bu çekilişi de ayıcık ekleyelim. Ne dersiniz? Aynen, onu Umut Ayıcı'yı ekleyeceğim arkadaşlar çekilişe. Umut Ayıcı'yı ekleyeyim. Tekrardan buraya petleri koyayım, çekiliş petlerini. Evet arkadaşlar, bence bu çekiliş umarım güzel olur. Lütfen abone olun. Bu arada arkadaşlar neydi? Ben 50 ya da 40 abone olduğum zaman çekiliş açıklanacak. Bu yüzden abonelerinizi bekliyorum. Like çok önemli değil. Abone olun yeter. <laughs> Aynen. Bu yüzden sadece abone olun yeter. Çünkü kreatör olmak istiyorum ama 25 abonede kaldığım için yani kreatör olacağımı pek zannetmiyorum. Ama kreatör olabilirim her an. O Allah'ın işi. Bu yüzden yani kreatör olmak istiyorum ya. Birazcık yardım edin lütfen. Dediğim gibi 40-50 abonede açıklanacak arkadaşlar. Ne kadar çok olursa. O zaman açıklanacak. Ve arkadaşlar dediğim gibi çekilişimiz bu şekilde olacak. Bu petleri kazanmak için şartları uygulamamız lazım. Bunları yaparak çekilişi kazanabilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşürüz queenlerim. Bay bay.